Jet motorun çalışma prensipleri. Jet motoru hava girişi, türbin, yanma odası, nozzle ve kompresörden oluşmaktadır. Hava girişinden giren hava, paller sayesinde hızlı bir emiş gücüyle yanma odasına gider. Yanma odalarına yüksek basınçta gelen hava burada püskürtülen yakıtla beraber karıştırılır ve yanma gerçekleştiğinde ortaya yüksek basınçlı ısınmış hava akışı meydana gelir. Yanma odasında yanan sıcak ve basınçlı gaz türbüne gider. Türbin kademeleri yanmış gazı aynı basınçla egzoz borusuna aktarır ve nozzle denen yerden bu hava çıkmış olur. Böylece hava aracı harekete başlar. Bu bölümde de aşırı ısıyı önlemek için giren havanın bir kısmı nozzle'a gelerek aşırı ısıyı önlemiş olur.